Çoğunuzun bildiği üzere Zariyat suresinin kırk yedinci ayetinde evrenin genişlemesi mucizesi olduğundan söz edilir. Tabi buna karşılık bazıları ise bu ayetin evrenin genişlemesiyle hiçbir alakası olmadığını, bu ayetin mecazi bir anlam ifade ettiğini iddia ederler. Ben bu videoda bu ayetin kesinlikle evrenin genişlemesiyle alakalı olduğunu ispatlayacağım. Bunu hem dil bakımından hem cümlenin bağlamı bakımından hem de çeşitli mantıksal açılardan çeşitli şekillerde bunu ispatlayacağım. Fazla uzatmadan biz hemen videoya geçelim. İlk olarak mucizenin ne olduğundan bahsedelim. Zariyat suresinin kırk yedinci ayetine mucizevi olarak şöyle bir anlam veriliyor. Göğü biz kuvvet ile bina ettik. Şüphesiz biz genişleticileriz. Yani uzayı, göğü genişletmekteyiz. Bu şekilde bir anlam veriliyor. Evrenin genişlemesi ise yirminci yüzyılda keşfedildi. Kur'an-ı Kerim ise bin dört yüz yıl önce yazılmış olan bir kitaptır. bin dört yüz yıl öncesinde herhangi bir insanın evrenin genişlemesi bilgisine gözlem yoluyla ulaşma şansı yoktur. Fakat Kur'an-ı Kerim ise yirminci yüzyılda keşfedilen bir teoriyi bin dört yüz yıl öncesinden haber vermekte. Bu durum da Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı, yani bütün bu evreni yaratan, evrenin genişlediği bilgisine sahip olan bir gücün kelamı olduğunu ispatlamaktadır. Bu da Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu, bir beşer sözü olmadığının ispatıdır. Normalde mucizeyi bu şekilde sunuyoruz. Buna karşılık ise genelde şöyle bir itiraz yapılıyor. Bu ayette evreni genişletiyoruz anlamı verilen musiyon kelimesi var ve bu kelimenin de normalde evrenin genişlemesiyle hiçbir alakası yoktur. Musiyon kelimesi gücümüz yeter anlamına gelir ve bugüne kadar büyük bir çoğunluk tarafından da bu kelime hep gücümüz yeter olarak çevrilmiş. Dolayısıyla bu ayetin evrenin genişlemesiyle hiçbir alakası yokmuş. İddia sahipleri bunu söylüyorlar. Ben burada hem bu ayete bu anlamı verenler var mı yok mu bundan bahsedeceğim ama en önemlisi şu: bu ayetin kesinlikle evrenin genişlemesiyle alakalı olduğunu rasyonel düşünenler açısından kesinlikle ispat eden bir durum var. Gelin birlikte inceleyelim. Şimdi Zariyat suresinin kırk yedinci ile kırk sekizinci ayeti bir bütündür ve bunu bir bütün olarak değerlendirdiğiniz zaman bu ayetin kesinlikle fiziksel anlamda evrenin genişlemesiyle alakalı olduğunu çok rahat bir şekilde anlıyorsunuz. Bu iki ayette toplamda dört eylemden bahsediliyor. Bakın, göğe gelince onu bir güçle bina ettik. Bina etme fiziksel bir olay. kırk sekizinci ayete gelelim. Yere gelince onu döşedik. Döşeme yine fiziksel bir olay. Dikkat ederseniz üsluplar da tamamen aynı gidiyor. Ve kırk yedinci ayetin sonuna gelecek olursak biz musi olanlarız. Yani genişleticiyiz. kırk sekizinci ayetin sonuna gelince biz hazırlayanlarız. Burada toplamda dört eylem var. Göğün bina edilmesi fiziksel bir olaydır. Yerin döşenmesi fiziksel bir olaydır. Yerin hazırlanması, yani mahidun şeklinde geçen bu ifade, bu da fiziksel bir olaydır. Çünkü bu ifade Kur'an-ı Kerim'in büyük bir çoğunluğunda yerin fiziksel anlamda hazırlanması için kullanılır. Dolayısıyla kırk yedinci ayetin sonunda geçen bu musiyon kelimesi de kesinlikle fiziksel bir olay olmak zorundadır. Göğün bina edilmesi fiziksel, yerin döşenmesi fiziksel, yerin hazırlanması fiziksel. Dolayısıyla kırk yedinci ayetin sonunda geçen bu musi kelimesi de fiziksel bir olayla alakalı olmak zorundadır. Eğer siz buraya şöyle bir anlam verirseniz bakın bağlamda bir kopukluk çıkıyor. Musiyon kelimesine itiraz edenlerin söylemiş olduğu gibi gücümüz yeter anlamı verelim. Ayeti bir de öyle okuyalım. Göğü bina ettik, fiziksel. Yeri döşedik, fiziksel. Yeri hazırladık, fiziksel. Biz kudret sahibiyiz.
Mecazi. Yani toplamda dört eylem var. Bu dört eylemden siz birincisi fiziksel, üçüncüsü, dördüncüsü fiziksel. Siz ikincisine özellikle mucize itiraz etmek amacıyla mecazi derseniz bağlamda bir kopukluk ortaya çıkıyor. Yani sadece şu durum bile mantıksal düşünen insanlar açısından bu ayetin kesinlikle göğün genişlemesiyle alakalı olduğunu anlamak için yeterlidir. Fazla gramer detayına girmedim ama Arapça dilini bilenler veya az çok Arapça okuyabilenler açısından da birazcık da gramer detayından bilgi vermekte fayda var. Çünkü bu iki ayet üslup açısından tamamen aynı olduğu için bu iki ayetin bütünüyle fiziksel bir olaydan bahsetmesi gerekiyor. İkisinde de ilk olarak nesne başa gelmiştir. Bakın burada görmüş olduğunuz gök kelimesi Arapçasında sema başa gelmiştir. İkinci ayette de arz kelimesi yani yer kelimesi başa gelmiştir. Bunun ne önemi var derseniz, normalde birisi size Arapça olarak göğü bina ettik demenizi istese siz sema beneynâhe diye cümle kurmazsınız. Beneyne sema şeklinde cümle kurarsınız. Ancak Kur'an-ı Kerim burada özellikle bir öne alma uyguluyor. Yani daha doğrusu bir dil sanatı uyguluyor. Burada da iki ayette de normalin dışına çıkarak nesneyi başa alıyor. İki ayetin ikisinde de nesneyi başa alması ikisinin de üslup açısından aynı olduğunu gösteriyor. Ve en önemlisi şu. İki ayetin sonunda da çoğul isim kalıbıyla cümleyi bitiriyor. Bakın musiyun çoğul isim kalıbıdır. kırk sekizinci ayetin sonunda geçen de mahidun da aynı şekilde çoğul isim kalıbıdır. Yani bu iki ifadenin aslında cümlenin tamamıyla başından sonuna kadar aynı üslupları kullanması yazarın ikisinde de aynı olayı kastettiğinin, yani fiziksel bir olayı kastettiğinin çok bariz bir ispatıdır. Göğe gelince gökten kasıt bütün gök olmak zorunda. Çünkü yeri döşedik derken bütün yeri anlıyoruz. Bütün yerin döşendiğini anlıyoruz. Ve burada hazırlayanlarız derken her ne kadar bir zamirle yeri hazırlayanlarız dememiş olsa da mahidun kelimesi Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla yer için kullanıldığından ötürü buradaki mahidun kelimesinden kastın yerin fiziksel anlamda hazırlanmasıyla alakalı olduğunu anlıyoruz. Aynı şekilde kırk yedinci ayetin sonunda geçen de musiyun kelimesi de burada bağlamında gökten bahsettiği için her ne kadar bir zamir olmasa da göğün fiziksel anlamda genişlemesiyle alakalı olduğunu anlıyoruz. Kısacası şu iki ayeti birlikte değerlendirdiğiniz zaman kesinlikle bu ayetin fiziksel anlamda göğün genişlemesiyle alakalı olduğu ortaya çıkmakta. Şimdi gelelim bu ayete karşı yapılmış olan bir takım itirazlara. İlk itirazımız şu. Ayette gök kelimesi kastedilen şey atmosferdir. Yani uzay değildir. Burada eğer gökler yani semavat kelimesini kullanmış olsaydı kastettiği şey bütün gökler olurdu. Yani burada vassemâe değil de vassemavatı beneynâhe falan demiş olsaydı o zaman biz burada kastedilen şeyin bütün evren olduğunu anlayacaktık demiş bir arkadaşımız. Peki bu gerçekten tutarlı bir itiraz mı? Tabii ki değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim zaten başka ayetlerde sema kelimesini bütün uzay anlamında kullanıyor. Mesela bakın Fussilet suresinin on birinci ayeti. Burada şunu söylüyor. Sonra duman halinde bulunan göğe yöneldi. Bakın burada gök kelimesi yine sema şeklinde gelmiş ve tekil formuyla gelmiş. Burada göğe ve yere isteyerek veya istemeyerek gelin denildiğinden bahsediliyor. Şimdi burada kasıt aslında sadece atmosferle yeryüzüne mi ikiniz isteyerek veya istemeyerek gelin dedi şeklinde anlayacağız. Hayır, buradaki semadan kasıt bütün gök ve bütün yerdir. Hatta buradaki semadan kastın bütün gök olduğunu sonraki ayette bize ispatlıyor.
Böylece onları iki günde yedi gök olarak tamamladı ve burada zaten gök diye tekil gelmiş ama Arapçasında çoğul geçiyor. Yani tekil olan semayı yedi gökler olarak, semavat olarak tamamladık diyor. Bu durumda zaten sema kelimesinden kastedilenin bütün gök, yani bütün uzay olduğunu çok net bir şekilde gösteriyor. İlaveten daha da önemli olan bir durum şu. Yine ayetin bağlamına baktığımız zaman burada kastedilen şeyin bütün gökle, bütün uzayla alakalı olduğunu çok rahat bir şekilde anlıyoruz. Çünkü bakın devamında geçen yeri döşedik ifadesinden kasıt bütün yer olduğu için, yani vel arda feraşnaha diyor. Yerden kasıt bütün yerin döşenmesi ise ve sonunda geçen o mahidun kelimesinden kasıt da bütün yerin hazırlanması ise aynı şekilde kırk yedinci ayette geçen bu semadan kasıt da bütün gök olmak zorundadır. Yani göğü bina ettik derken sadece atmosferi bina ettik değil. Bütün göğü, bütün uzayı bina ettik anlamında ve devamında geçen musiun yani onu genişletenleriz ifadesi de bütün göğü yani bütün uzayı genişletenleriz anlamındadır. Dolayısıyla malum arkadaşımızın yapmış olduğu gibi işte sema yerine semavat gelseydi o zaman bütün uzayla alakalı olurdu. İtirazı zaten kendiliğinden çürümüş oluyor. Çünkü ayetin bağlamı bu durumu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. İkinci itiraz ise şu, burada musiyun kelimesinin mecazi anlamda olduğu iddia ediliyor ki normalde zaten videonun girişine ben bu iddiayı çok rahat bir şekilde çürüttüm. Yani şu başlangıçta anlattığım şeyi gören bir insan kesinlikle musiyun kelimesinden kastedilen olayın mecazi bir genişlemeyle alakalı olmadığını çok rahat bir şekilde anlamakta. Fakat biz yine de buradaki itirazı kapsamlı bir şekilde ele alalım. Şimdi Arapçada bir kelimenin bir asıl anlamı vardır, bir de yan anlamı vardır. Yani mecazi anlamı vardır. Mesela yet kelimesi el anlamdadır. Hatta burada bir tane de örneğini vereyim ben size. Bu Ragıp İsfahani'nin sözü. Burada görmüş olduğunuz gibi yet kelimesinin fiziksel el anlamda olduğundan bahsediyor. Onların yürüyecek ayakları, tutacak elleri mi var? Burada putlara atıf yaparak onların yürüyecek ayakları veya elleri olmadığından bahsederken burada el kelimesinin fiziksel el anlamda kullanılmış. Hatta abdest ayetine de ellerinizi ve ayaklarınızı yıkayın derken oradaki kasteden et kelimesinin yani el kelimesinin aslında fiziksel el anlamda olduğunu çok rahat bir şekilde anlıyoruz. Ama aynı zamanda Kur'an çeşitli ayetlerde el kelimesini mecazi anlamda da kullanıyor. Mesela burada da yine örnek verilmiş. Onların ellerini sizin üzerinizden çekti ayetinde onların baskısını, gücünü, otoritesini üzerinizden kaldırdığı anlamda kullanılıyor. Bunun dışında mesela kuvvet içinde kullanıldığından bahsediyor Ragıp İsfahani. Mesela Arapların adaletin iki eline düştüğü şeklinde bir sözü olduğundan bahsediyor. Burada yine yet kelimesi kullanılmış ama burada mecazi anlamda kullanılmış. Şimdi şunu söyleyemezsiniz. Kur'an-ı Kerim çeşitli ayetlerde yet kelimesini mecazi anlamda kullanıyorsa o zaman Kur'an'da geçen bütün el ayetlerini biz fiziksel anlamda değil mecazi anlamda yorumlayalım diyemezsiniz. Yani mesela kalkıp da abdest ayetindeki o elinizi yıkayın ifadesini gücünüzü yıkayın, manevi kirden arının şeklinde bir yorumlayamazsınız. Bu çok saçma olur açıkçası. Dolayısıyla bir ifadenin mecazi mi, asli mi, hangi anlamda olduğunu anlamak istiyorsanız cümlenin bağlamına bakarsınız. Zariyat suresinin kırk yedi ve kırk sekizinci ayetine bir bütün olarak baktığımız zaman biz buradaki ifadenin kesinlikle fiziksel bir olayla alakalı olduğunu anlıyoruz. Yani mecazi olamayacağını anlıyoruz. Çünkü ayette toplamda dört eylemden bahsediliyor.
Göğü bina ettik fiziksel, yeri döşedik fiziksel, yeri hazırladık yine fiziksel. Dolayısıyla göğe musi olmanın da, yani göğü genişletmenin de fiziksel anlamda bir olayla alakalı olması zorunludur. Aksi halde bağlamda bir kopukluk ortaya çıkıyor. Yani birisi sırf mucizeye itiraz edeceğim diye efendim olabilir, o dört eylemin üçü fizikseldir de ben bir tanesi işime gelmediği için mecazi olarak yorumluyorum derse bu artık onun keyfi tercihi olur. Sadece kendi kendisini kandırmış olur. Bu ayet kesinlikle fiziksel bir olaydan bahsetmek zorundadır. Bir başka itiraz ise bu ayette onu zamirinin geçmediğini iddia ediyorlar. Yani Zariyat suresinin kırk yedinci ayetine tamam musiyun kelimesine biz genişletenleriz anlamı versek de genişleyenin ne olduğundan bahsedilmiyor diyorlar. Normalde Arapça dili açısından burada bir zamir olmasına gerek yok. Biz burada zamir olmasa da kasteden şeyin gök olduğunu cümlenin bağlamından devam eden ayetten yine anlayabiliyoruz. Mesela kırk sekizinci ayetin sonunda hazırlayanlarız şeklinde bir ifade geçiyordu. Defalarca kez vurgulamıştım. Buradaki mehidun kelimesinden kasıt bağlamında yer geçtiği için yerin fiziksel anlamda hazırlanması olduğu için ki şunu söyleyebilirsiniz, biz onun yerle alakalı olduğunu nereden biliyoruz diyebilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de geçmiş olduğu çeşitli ayetlere bakalım. Mesela Bakara suresinin iki yüz altıncı ayetinde cehennemin bir mihad olduğundan bahsediyor. Yani mehle aynı kökten onun mastar hali. Cehennemin bir döşek olduğundan bahsediyor. Mesela Taha suresinin elli üçüncü ayetinde de yerin mehdedildiğinden bahsediyor. Yeri sizin için bir mehd yaptık diyor. Yani hazırlanmış olan bir bölge, bir alan yaptık diyor. Ve mehd kelimesi genelde Kur'an'da yerin bir özelliği, daha doğrusu yerin bir sıfatı olarak tarif ediliyor. Bazı mealler burayı beşik olarak çeviriyor ama bu kelime normalde hazırlanma anlamında. İsterse beşik anlamında olsun fark etmez. Mehd kelimesi Kur'an-ı Kerim'in hemen hemen her yerinde yer için kullanılan bir kelimedir. Dolayısıyla Zariyat suresinin kırk sekizinci ayetine geçen bu mehidun ifadesi de kesinlikle yerle alakalı olmalıdır. Yani yerin fiziksel olarak hazırlanmasıyla alakalı olmalıdır. Dolayısıyla burada geçen mahidun kelimesinden kastım biz yerin fiziksel anlamda hazırlanması olduğunu anlıyoruz. Burada her ne kadar zamir geçmese de, yani burada ha zamiri olmasa da, yere işaret eden bir zamir olmasa da dil kuralları açısından biz buradaki mehidun kelimesinden kastedilen şeyin yerin hazırlanması olduğunu anladığımız için kırk yedinci ayetin sonunda geçen bu genişletilme olayının da göğün genişletilmesi, yani göğü genişletenleriz anlamında olduğunu biz rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Yani burada yine bir musi'uneha şeklinde bir zamir yazmasına gerek yok. Hem cümle içindeki bütün, hem nesnenin başa alınması, hem de devam eden ayetteki bu hazırlayanlar ifadesinin yere atıf olması sebebiyle buradaki musiyun kelimesinin yine gökle alakalı olduğu, yani göğün genişlemesiyle alakalı olduğu kendiliğinden ortaya çıkmaktadır. Herhalde bu saatten sonra da hiç kimse bu konuda bir itiraz sunmaz diye düşünüyorum. Çünkü mantık ortada. Aklını kullanan her insan şu bahsetmiş olduğum durumu çok rahat bir şekilde anlayabilir. Bir diğer itiraz ki zaten bu en popüler itirazlardan birisi. Ne zaman ki evrenin genişlemesi keşfedildi, bu ayetten mucize çıkartmak amacıyla bu ayeti işte göğü genişletiyoruz diye meal etmeye başladılar. Oysa ki bugüne kadar herkes bu ayeti mecazi olarak yorumlamış diyorlar.
Bu ayetin genişletmekle alakası yoktur. on üç asır boyunca bu, göğü biz kurduk şüphesiz bizim gücümüz her şeye yeter diye çevrildi.
Gelin buna birlikte bakalım. Zariyat suresinin kırk yedinci ile alakalı Zadül Mesir tefsirine bakabilirsiniz. Tefsirin ne zaman yazıldığına da bakın isterseniz. Bu yani yirminci yüzyılda yazılmış olan bir tefsir değil. Bayağı eski bir tefsir. Burada bakın bu ayette geçen musiun yani genişletenleriz ifadesiyle alakalı bize birkaç tane görüşten bahsediyor. Birincisi bu rızkı yağmurla genişletiyoruz anlamındadır demiş ve bunun da Hasan tarafından söylendiğini söylüyor. Yani burayı mecazi olarak yorumlamış, tamam. İkincisi göğü genişletiyoruz. Fiziksel anlamda göğün genişlemesiyle alakalı olduğunu söylemiş ve bunu da İbn Zeyd adındaki bir sahabeden alıntı olduğunu söylüyor. Üçüncüsü güçlüyüz. Yani gücümüz yeter ki zaten bu genelde verilen anlam ki bakın bundan da bahsetmiş. Dördüncüsü gökle yerin arasını genişletmekteyiz. Burada da yine fiziksel olarak genişlemeyle alakalı olduğunu söylemiş. Burada dikkat ederseniz göğün fiziksel anlamda genişlemesiyle alakalı olduğunu söyleyenler varmış. İbn Zeyd zaten bu ayeti böyle yorumlamış. Demek ki bugüne kadar bütün tefsirler bu ayeti mecazi anlamda genişleme olarak yorumlamamışlar. Ama maalesef ki belli başlı ateist siteler milletin affedersiniz bilgisizliğinden faydalanmak amacıyla bu tarz yalanları ortaya atıyorlar. Yiyen de yiyor. Sağda solda şu an baksanız zaten sırf bu mucizeyi çürütmek için efendim bu ayet hep gücümüz yeter diye çevriliyordu. Bugün işte Müslümanlar ayetleri büküyorlar, mucize çıkartmak için takla attırıyorlar diyen bir takım bilgisi yetersiz insanlara denk geliyorsunuz. O tarz insanlara kanmayın. Gördüğünüz gibi bin dört yüz yıllık süreç içerisinde bu ayeti dediğimiz gibi fiziksel anlamda evrenin genişlemesiyle alakalı olarak yorumlayanlar var. En önemlisi ise şu, onların bu ayeti nasıl yorumladığından ziyade ayetin bağlamının nasıl geçtiği önemli bizim için. Biz ayetin zaten bağlamına bakmıştık. Bağlamda bu ayetin kesinlikle fiziksel bir genişlemeyle alakalı olduğu çok rahat bir şekilde ortaya çıkıyordu. Bundan ötürü artık fazla bir itiraz etmeye gerek yoktur diye düşünüyorum. Bir diğer itiraz ki bu normalde tutarlı görünen ama aslında düşünüldüğü zaman yetersiz olan bir itiraz. Evrenin genişlemesi zaten Tevrat'ta geçiyordu itirazı. İlk olarak şunu belirteyim. Hadi diyelim ki Tevrat burada gerçekten de evrenin genişlemesinden bahsediyor olsun. Bu bizim için bir problem değil. Ateistler için bir problem. Sonuçta hadi Kur'an-ı Kerim'in bin dört yüz yıl öncesinden bilmesi zaten bir mucize. Tevrat Kur'an'dan çok çok daha eski zamanda yazılmış olan bir kitap olarak evrenin genişlemesinden bahsediyorsa bu ateistler açısından çok daha büyük bir problem. Sonuçta bu dinleri insanlar icat etmedi mi? Bu kutsal kitapların hepsini insanlar yazmadı mı? İnsanlar yazdıysa bu tarz olayları nereden bildiler? Bunu ateistlerin açıklaması gerekiyor. Sonuçta Tevrat milattan öncesinde yazılmaya başlamış olan bir kitap. Ta o zamanlardan beridir insanlar evrenin genişlediğini nereden biliyorlardı? Hadi diyeceksiniz ki çeşitli mitolojilerde falan belki duymuşlar, yazmışlar. O mitolojiler nereden aldı? Hani buradaki problem aslında inançlılar için bir problem değil. Biz inançlılar açısından şunu söyleyebiliyoruz. Allah çeşitli zamanlarda zaten vahiy gönderdi. Vahiy gönderdiği için evrenle alakalı bir takım sırlardan bahsetti. Bahsettiği için de bugün ortaya çıkan çeşitli mitolojiler, çeşitli dinler bu vahiyden esinlenerek, bu vahiyden bu bilgileri alarak bize ulaştırdılar. Bundan ötürü Allah'ın bilgisi sayesinde biz evrenin genişlediğini kutsal kitaplardan öğreniyoruz diyebiliriz.
Peki bir ateist bunu nasıl açıklayacak? Asırlar öncesinden insanlar evrenin genişlediğini nasıl keşfettiler? Nasıl tespit ettiler? İşte bu olay aslında ateistler açısından bir problem, bizim için bir problem değil. Şimdi gelelim Tevrat'ta bu mucize gerçekten geçiyor mu? Geçiyorsa bile bu İslam'ın aleyhine olur mu olmaz mı? Şimdi bu noktaya gelelim. İlk olarak Tevrat'ta bu ayetin nasıl yorumlandığına dair eski Tevrat tefsirlerine baktığımız zaman bu ayeti bizim anladığımız şekilde gökleri fiziksel anlamda genişletme olarak değil de daha çok böyle çadırın uzatılması, yani bir nevi Tanrı yeryüzünü yaratıyor, dünyayı yaratıyor. Ondan sonra göğü bir çadır gibi, bir çatı gibi yeryüzünün üzerine doğru geriyor. Çadırı germek anlamında kullandığını görüyoruz. Yani eğer bu yorumlar doğruysa, kelime anlamı gerçekten bunu ifade ediyorsa bu ayetten gerçekten de evrenin genişlediğine dair net bir şey çıktığını söyleyemeyiz. Kur'an-ı Kerim de aynı olaydan bahsetmediği için Kur'an-ı Kerim'in buradan bunu alıntı yaptığını iddia edemeyiz. Ama hadi biz yine diyelim ki gerçekten Tevrat evrenin fiziksel anlamda genişlemesinden bahsediyor olsun. Bu yine Kur'an-ı Kerim'in mucize iddiasını çürütmez. Çünkü peygamberin bu bilgiye ulaştığına dair elimizde sağlam bir kaynak olması gerekiyor. Peki biz bunu nereden anlarız? Şu şekilde. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in inmiş olduğu çağda çevredeki sahabeler olsun, işte müşrikler olsun, kısacası o dönemdeki Araplar olsun, bu insanlar çeşitli mitolojilerden ve ehli kitabın yani Yahudi ve Hristiyanların anlatımlarından pek çok şeyi zaten biliyorlardı. Hatta bundan ötürü Kur'an'daki bazı ayetlerin tefsirlerine baktığınız zaman ilk dönemki Müslümanların İsrailiyat adı altında ehli kitap kaynaklarından bir takım bilgiler aktardıklarını görüyoruz. Eğer gerçekten Tevrat'ta evrenin genişlemesi geçiyor olsaydı bile ve bu bilgi de gerçekten peygambere ulaşmış olsaydı ilk başta sahabeler derlerdi biz zaten Tevrat'ta da bunu görüyoruz, Kur'an'da buna atıf yapmıştır derlerdi. Peki bunu nereden biliyoruz? Kur'an-ı Kerim'in çeşitli ayetleriyle alakalı yorum yaparlarken hep ehli kitap kaynaklarına başvurmalarından anlıyoruz. Bununla alakalı sayısız örnek var. Ben burada size sadece bir tane örnek vereyim. Araf suresinde işte dilini sarkıtıp soluyan köpeğe benzer tarzında bir ayet var. Bu ayetin tefsirine baktığınız zaman çeşitli ehli kitap kaynaklarıyla bu ayetin Tevrat'tan atan Balam ve Balak öyküsüyle alakalı olduğu söyleniyor. Veya sadece Tevrat özelinde gitmeyelim, mitolojiler üzerinden de gidebiliriz. En basitinden Enbiya suresinin otuzuncu ayetinde gökler ve yer bitişikken biz onları ayırdık mealinde bir ayet var. Bu ayete en eski müfessirler ne demiş diye baktığımız zaman bunu hep çevrede var olan gök ve yer halkı birbiriyle kavga etti ve bunların arası ayrıldı şeklinde tefsir eden bir takım müfessirler görüyoruz. Neden? Çünkü o dönemlerde böyle bir mitoloji vardı ve böyle bir mitoloji de peygambere ulaşmıştı. Yani o dönem Araplarına ulaştığı için ilk dönemki müfessirler Kur'an ayetlerini ona bağlamaya başladılar. Ama evrenin fiziksel anlamda genişlemesiyle alakalı bir mitoloji veya bir ehli kitap bilgisi peygambere ulaşmadığı için hiçbir müfessir kalkıp da biz zaten Tevrat'ta da bunu görüyoruz falan demedi. Hadi birazcık şüpheci takılıp diyebilirsiniz ki ya belki o dönemki Araplar bunu bilmiyordu da belki bir yabancı peygamberimize bu bilgiyi getirdi. Bunu nereden bileceğiz? Böyle bir şüpheye zaten Tevrat'ta bunun geçmediğiyle cevap vermiştim ama hadi Tevrat'ta geçiyor olsun. Hadi gerçekten de başka bir karakter peygambere bu bilgiyi getiriyor olsun. Bu durumda şunu sormakta fayda var. Kur'an neden Tevrat'tan bilgi alırken her zaman sadece doğru bilgileri almayı başarıyor? Yanlış anlaşılmasın, ben burada Tevrat'ta hata vardır falan demiyorum ama Kur'an-ı Kerim bazen Tevrat'ın girmediği kadar özel durumlara giriyor.
En basitinden Tevrat'ta güneş ve ay iki ışık olarak tarif edilirken Kur'an buna birazcık daha detay katarak güneşi bir ziya yani doğrudan ışık diye tarif ediyor. Ayı ise bir nur yani dolaylı ışık, yansıtıcı olarak tarif ediyor. Veya yaratılışla alakalı bazı detaylar var. Kur'an-ı Kerim Fussilet Suresinin dokuz on iki ayetlerinde yaratılışla alakalı çok ilginç detaylara giriyor ve girmiş olduğu bu detayların büyük bir çoğunluğu Tevrat'ta veya mitolojilerde olmayan şeyler. Tevrat'ta yüzeysel olarak geçiyor olsa da Kur'an biraz daha detaya girerek anlatıyor. Yani aslında Tevrat'ta geçiyor olsa bile, bu bilgi peygambere ulaşmış olsa bile peygamber nasıl sadece doğruları cımbızladı sorusunun cevabının verilmesi gerekiyor. Tabi bununla alakalı genelde şu da söyleniyor. Hinduizm'de de evrenin genişlemesi geçiyordu. Kur'an bu bilgiyi oradan aldı şeklinde bir yorum yapılıyor. Bu da normalde geçersiz bir itiraz. Çünkü Hinduizm'de doğru bilgiler olduğu kadar eğer elimize ulaşan bilgiler ve bu çeviriler gerçekten doğruysa Hinduizmin kutsal kitaplarında bilimsel hatalar da bulunuyor. Mesela Rig Vedalar bölümünde dağların sabit, donuk olduğundan bahsediliyor. Kur'an-ı Kerim ise sanki bu ayete muhalefet edercesine Neml suresinin seksen sekizinci ayetinde şunu söylüyor. Sen dağları donuk zannedersin. Oysa ki onlar bulutların hareketi gibi hareket ederler diyerek Hinduizme muhalefet ediyor. Yani aslında Kur'an-ı Kerim'in inmiş olduğu dönemde bir takım kaynaklarda da doğru bilgilerin olması Kur'an'ın onlardan alıntı yaptığı anlamına gelmiyor. Çünkü alıntı yaparken hangi bilginin doğru olduğunu nereden bildi sorusunu ateistlerin açıklaması gerekiyor. Yani şöyle düşünün. Bir sınava giriyorsunuz. Sınavda karşınıza yüz tane soru çıkıyor ve yüz tane soruyla alakalı hiçbir bilginiz yok. Çevrenizde de işte beş altı kişi var. İlk soruda birisi A diyor, diğeri B diyor, diğeri C diyor vesaire. Her bir soruda her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. Ve siz bu yüz tane sorunun yüzüne birden doğru cevap veriyorsunuz. Şimdi birisi size şunu söyleyebilir mi? Ya işte senin çevrenden birisi ilk soruda doğru cevabı verdi. Mesela Ahmet birinci soruda A dedi. Sen birinci soruda Ahmet'e uydun. İkinci soruda Mehmet'e uydun. Üçüncü soruda ne bileyim Cemre'ye uydun. Sen işte çevrende bulunan bu bilgiler arasında doğru bilgiler vardı, onları cımbızladın diyerek size itiraz ediyorlar. Peki bu tutarlı bir itiraz mı? Konuya gerçekten hakim değilseniz veya doğru cevapları verebilecek kadar bilginiz yoksa burada hangi soruda kimin haklı olduğunu nereden bildiniz? İşte bu sorunun cevabı verilmiyor. Yani Kur'an, misal veriyorum, biyoloji konusunda Yunan mitolojisinden alıntı yaptı. Kozmolojide Tevrat'tan alıntı yaptı. Başka başka konularda, tarihsel konularda gitti. Babil ve Sümer mitolojisinden alıntı yaptı diyelim. Kur'an hangi konuda hangisinin haklı olduğunu nereden bildi? İşte bu sorunun cevabını ateistler vermiyor. Bundan ötürü Kur'an'da geçen bu bilgi zaten falanca kaynakta geçiyordu demek herhangi bir şeyin cevabını vermiş olmuyor. Kısacası bu çok basit ve geçersiz bir itiraz. Şu ana kadar bütün itirazlara cevap vermiş olduk ancak bir arkadaşımız bu konuyla alakalı daha farklı bir itiraz daha yapıyor. Onun yapmış olduğu itiraz şu. Bir ayetin bilimsel mucize olabilmesi için o ayetin olası bütün yorumlarının da mucize olarak ortaya çıkması gerekiyor diyor. Yani şöyle düşünün. Bir ayetin üç beş anlamı var. Bu üç beş anlamdan sadece bir tanesi bilimsel mucize ise O zaman bunun mucize olduğu iddia edilemez. Çünkü diğer yorumları mucize içermiyordu. Zariyat suresinin kırk yedinci ayeti mesela gördünüz, göğü genişletenler anlamı da var. Gücümüz yeter anlamı verenler de var. O halde kesin bir mucize diyemeyiz diyor kendisi. Bir ayetin birden fazla yorumunun olması bu ayetlerin herhangi bir yorumunun mutlak doğru olamayacağını göstermiyor. Yani herkes bir konuyla alakalı kırk tane fikir veriyor. O zaman hiç kimse haklı değildir diyemezsiniz. Tabiri caizse bir trafik kazası olmuş. on tane adam var, herkes birbirini suçluyor. Siz çıkıp da on tane adamın her biri birbirini suçladığına göre burada mutlak olarak kimin suçlu olduğu bulunamaz diyemezsiniz. Yanlışları elersiniz. Orada doğru bilgiyi veren insanı seçerek bu trafik kazasında kimin suçlu olduğunu anlayabilirsiniz. Zaten bu tarz müteşabih ayetler hakkında Allah Ali İmran suresinin yedinci ayetinde şunu söylüyor. Müteşabihlerin anlamını Allah ve bilgide derinleşenler bilir diyor. Yani tabiri caizse siz bir konuyla alakalı bilgide kök saldığınız zaman müteşabih ayetlerin anlamını bulabiliyorsunuz. Zariyat kırk yedi ile alakalı biz bugün bilgide kök saldığımız için, yani evreni daha çok araştırmaya başladığımız için, yani daha çok teknolojik imkanlara sahip olarak bilgide kök salanlar olduğumuz için biz bu ayetin evrenin genişlemesiyle alakalı olduğunu anlayabiliyoruz. Dolayısıyla bin dört yüz yıl önceki insanların bu ayeti net bir şekilde anlamayıp herkesin her kafadan bir yorum yapması gayet normal bir şeydir. Eğer onlar zaten evrenin genişlemesini biliyor olsalardı alternatif farklı bir yorum sunmayacaklardı. Ama bilmedikleri için birden fazla yorum yaptılar. En önemlisi biz zaten ayetin bağlamında bu ayetin kesinlikle fiziksel bir olayla alakalı olduğunu belirtmiştik. Dolayısıyla birinin kalkıp da efendim buradaki kasıt mucize değildir, işte mecazi bir genişlemedir falan demesi herhangi bir şey ifade etmiyor. Neyse, fazla eleştiriye girmeye gerek yok. Son olarak bu konuda size bir örnek daha göstereceğim. Burada D V M diye kısaltmış olduğum bir site var. Kendisi bu konuyla alakalı uzun uzadıya bir reddiye yazmış. Benim şu an videoda değinmiş olduğum bütün itirazlara değinmiş ve ben zaten cevabı vererek kendisinin bu makalesini çürütmüş oldum. Ama burada bana göre komik olsa da kendisinin kullanmış olduğu bir itiraz var. Diyor ki, eğer Kur'an-ı Kerim evrenin genişlediğini iddia ediyorsa o zaman Kur'an'ın bazı ayetleri çelişkili duruma düşüyor demiş. Ali İmran suresinin yüz otuz üçüncü ayetinde Rabbinizin bağışına genişliği göklerle yer arası kadar olan ve Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanmış bulunan cennete koşun diye bir ayet var diyor. Eğer Kur'an'da evrenin genişlediği bildirilmiş olsaydı o zaman Ali İmran suresinde cenneti anlatırken onun genişliği hakkında bu sabit ölçüler verilmezdi diyor. Nitekim evrenin genişlediğini düşünürsek o zaman cennetin durmadan devamlı olarak genişlediğini kabul etmemiz gerekir. Fakat ne Kur'an'da ne de diğer İslami kaynaklarda böyle bir bilgi yok. Bir şeyle bir şey arası kadar diyebilmek için o iki şeyin sabit bir mesafesinin olması gerekir diyor. Önce biz bir ayete bakalım isterseniz. Ali İmran suresinin yüz otuz üçüncü ayeti. Ayetin motomot çevirisini ben size Arapçasını yapacağım. Vesari'u, yarışın, koşun, ila mağfiretin min rabbikum, Rabbinizden bir bağışlanmaya koşun ve cennetin, cennete koşun. Arduhe, onun değeri, ardı genişliği demek değil, arduhe değeri demek. Onun değeri gökler ve yer kadardır. Yani öyle bir cennet var ki onun değeri gökler ve yere denktir. Ayette geçen arada kelimesi bu anlamdadır. Genişliği anlamda değildir. Hadi diyelim ki yine genişliği olsun. Burada şunu söylüyor. Genişliği gökler ve yer kadar olan diyor. Gökler ve yer arası kadar demiyor. Ayetin içerisine bakın, beyne ifadesi geçmiyor.
Yani dolayısıyla burada yapmış olduğu itiraz bir şey ifade etmiyor. Hadi diyelim ki düz mantık gidelim. Ayette harbiden de cennetin de genişlediğini belirtiyor olsun. Ne fark eder ki? Cennet de genişliyor olsun. Bu çürütüyor mu gerçekten? Hadi ben çıktım şunu söyledim. Zaten evren nasıl olsa sürekli olarak genişleyip çöküyor, genişleyip çöküyor. İşte bu son çöküşünden sonra ahiret ortamı yaratılacak. Yepyeni bir evren ortaya çıkacak. Orada biz işte Müslümanlar inşallah cennette olacağız. Ve o sırada da içinde bulunmuş olduğumuz evren, cennet yine sürekli genişliyor olacak desem buna kim itiraz edebilir? Hani itiraz etmeye çalışıyorsunuz da abi itiraz ederken mantıklı itiraz edin. Yani sırf itiraz ederim diye itiraz etmeyin yani. İtiraz etmeden önce bir objektif olarak bir değerlendirin. Yani ben şöyle bir itiraz sunacağım, şöyle bir argüman sunacağım ama karşı taraf bana ne söyleyebilir diye bir düşünün. Bir mantık yürütün. Ondan sonra reddiye yap. Yani ondan sonra itiraz edin. Yani gözünüzü seveyim. İtiraz ederken de mantıklı itirazlar yapın. Başka bir şey önermeme gerek yok herhalde bu konuda. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu daha çok kişiye paylaşarak, daha çok kişiye ulaştırarak bana destek olabilirsiniz. Amacım bilginin yayılmasıdır. Bu videonun bir kısmını veya tamamını herhangi bir kanalda, herhangi bir platformda paylaşabilirsiniz. Telif falan istemiyorum. Kendi kanalınız varsa kanalınıza da olduğu gibi atın. Benim amacım bilginin yayılması. Bilgi kirliliğine karşı ne kadar mücadele edersek o kadar iyi olur. Bazı arkadaşlar sağ olsunlar sana destek olalım falan diyorlar. Bana destek olmak istiyorsanız en büyük desteğiniz bu içerikleri yaymanızdır arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.